Zaman zaman Türkiye'nin tarafındaymış gibi gözükse de Amerika'daki bir kısım özellikle demokratlar tarafından öyle Orta Doğu'daki attığı adımlar öyle Türkiye'nin çok da çıkarına olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani burada kastettiğim şey, bunun örnekleri de var. Özellikle Filistin konusundaki attıkları adımlara bakalım.
Stratejik ortağımız olacak hali yok. Tarih buna engel, coğrafya buna engel. Ama bu gri alanlarda her ikisi de birbirinin kırmızı çizgilerine fazla müdahale etmeden Rusya'nın işine gelen bir NATO çatlağının devam etmesi gayreti. İşte Türkiye'yi işte Suriye'de fazla rahatsız etmiyor. Hatta işte Afrin Harekatı'nda olduğu gibi hava alanlarını, hava sahasını açarak destek bile verebiliyor. Çünkü onun stratejik analizinde bir Kürt devleti yok.
Aliyev Bey Rus hariciyesine diplomat yetiştiren bir okuldan mezun ve orada akademisyenlik yapmış bir kişidir. Dolayısıyla Paşinyan'la Aliyev'in Rus medyasındaki kıyaslanması inanılmaz ölçülerde Aliyev nezdindedir. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Evet, bugün Batı hala Azerbaycan, Ermenistan